Evet arkadaşlar, birinci sorumuz. Yukarıda verilen maddelerin aynı ortamda kaynama anında buhar basınçları arasındaki ilişki hangisinde doğru olarak verilmiştir? Aynı ortamda kaynayan, e, aynı ortamda kaynayan diyelim, tüm sıvıların buhar basıncı birbirine eşittir. Çünkü kaynamak ne demektir? Kaynamak sıvının buhar basıncının dış basınca eşit olması demektir. Bütün sıvılar fokurdarken, aynı ortamda bulunan üç sıvımızda fokurdarken e, buhar basıncını bulunduğu ortamın basıncına eşitliyor. E, şuradaki yüzeyler sadece buharlaşma hızlarını değiştirir. E, farklı sıcaklıklardan başlamaları e, kaynamaya noktasına ulaşma sürelerini değiştirir. Ama bize soruda ne diyor? Aynı ortamda kaynama anında, kaynama anında aynı ortamda bulunan bütün sıvıların buhar basınçları birbirine eşit olduğundan dolayı cevabımız B seçeneğidir. Arkadaşlar ikinci sorumuzdayız. Ee, verilen maddelerin kaynama anında buhar basınçları arasındaki ilişki sorulmuş. Biz biliyoruz ki aynı ortamda kaynayan e, tüm sıvıların buhar basınçları birbirine eşittir. Ne sıvının cinsine bağlı, ne sıvının ilk sıcaklığına bağlı. Fokurdarken bütün sıvılar basınçlarını bulunduğu ortamın basıncını eşitlemeye çalışıyorlar. Birinci öncülümüzde bize yüksek bir dağda bulunan otuz derece sıcaklığındaki saf su diyor. Sıcaklığa da e, sıvının cinsine de hiç dikkat etmemize gerek yok. Deniz seviyesinde otuz derece sıcaklığındaki tuzlu su diyor. Ve üçüncüsünde deniz seviyesinde altmış derece sıcaklığındaki saf su diyor. Biz sadece ortamlara bakacağız. iki ve üçteki ortamımız aynı olduğu için iki ve üçteki buhar basınçlarımız birbirine eşit olacak. Biz biliyoruz ki yükseklere çıktıkça basınç azalır. O nedenle e, yüksek bir dağın tepesindeki basınç deniz seviyesindekine göre daha e, düşüktür. Bu nedenle de sıvının eşitleneceği, e, kaynarken eşitleneceği basınç da daha küçüktür. Bu nedenle iki ve üçteki buhar basınçları birbirine eşit. birdeki ondaki, bir numaradaki basıncın daha düşük olması lazım. Bu nedenle cevabımız B seçeneğidir. Evet arkadaşlar, üçüncü sorumuz. Ağzı açık bir kapta deniz seviyesinde bulunan saf bir sıvının kaynama süresince sıcaklığı, buhar basıncı ve sıvı kütlesi e, nasıl değişir? E, bununla ilgili çizilen grafiklerden hangisi doğrudur diye sorulmuş. Asla unutmuyoruz ki saf bir sıvının kaynama süresince sıcaklığı daima sabittir.
Kaynama süresince diyoruz. Sıcaklık daima sabittir. Bu nedenle birinci grafiğimiz doğru bir grafiktir. Ağzı açık bir kapta sıvımız kaynadığına göre sıvı kütlesinin giderek azalması lazım. Ama bize ikinci grafikte sıvı kütlesini sabit olarak vermiş. Bu nedenle ikinci grafiğimiz yanlıştır. Üçüncü grafiğimizde ise buhar basıncının arttığını göstermiş. Bu yanlış bir grafiktir. Neden? Çünkü kaynama süresince e, sıvının buhar basıncı dış basınca eşittir. E, sıvının buhar basıncı dış basınca eşit olduğunda zaten kaynama başlar ve kaynama süresince de buhar basıncı sabit kalmaya devam eder. Bu nedenle doğru grafiğimiz yalnızca bir, yani A seçeneğidir. Evet arkadaşlar, dördüncü sorumuzdayız. Saf bir sıvının kaynama sıcaklığını arttırmak için verilen işlemlerden hangileri yapılmalıdır? Önce kaynama noktasına etki eden faktörler nelerdi onu bir hatırlayalım. Dış basınçtı birincisi. Ee, yükseklere çıktıkça dış basınç e, düşer. Dış basınç düştüğü zaman kaynama sıcaklığımız da düşer. İkinci e, faktörümüz cinsti. Üçüncü faktörümüz ise saflık derecesiydi. Eğer biz bir e, sıvıya uçucu olmayan bir katı ilave edersek, uçucu olmayan katı, kaynama noktasını yükseltmiş oluruz. Eğer uçucu bir sıvı eklersek e, bu sefer de kaynama sıcaklığını düşürmüş oluruz. Öncülere bakacak olursak aynı sıvıdan ilave etmek sadece süreyi etkileyecektir. Bunun kaynama sıcaklığına herhangi bir etkisi yoktur. Dış basıncı azaltmak, basınç azaldığı zaman kaynama sıcaklığının da azaldığını söylemiştik doğru orantılı olarak. O zaman bu öncülümüz de yanlış. Sıvıda çözünen uçucu bir katı ilave etmek. Ee, dediğimiz gibi uçucu olmayan katılar kaynamayı zorlaştıracağından dolayı kaynama sıcaklığı artacaktır. O nedenle cevabımız B seçeneği yalnız üçtür. Evet arkadaşlar, beşinci sorumuzdayız. Bize bir buhar basıncı sıcaklık grafiği verilmiş. Saf bir sıvının sıcaklığı ile bu sıvının buhar basıncı arasındaki ilişki. Şimdi burada bakın grafikte e, bu grafiğin devamının nasıl olduğunu bilmiyoruz. Yani bu grafik acaba sabit bir şekilde mi devam ediyor? Yoksa hala artarak yukarıya doğru mu devam ediyor? Bunu bilmiyoruz. E, o yüzden gördüğünüz gibi öncüllerde bazı olabilirli ifadeler de var. O zaman e, bu sıvımızın bulunduğu dış basınç e, bir atmosfere de eşit olabilir, bir atmosferden büyük de olabilir. İki tane ihtimal var. Şimdi bakalım, sıvının normal kaynama sıcaklığı yüz yedi derecedir. Normal ifadesini biz ne zaman getiriyoruz? Dış basıncımız eğer bizim bir atmosferse bir atmosfer basınç altındaki kaynama sıcaklığına biz normal kaynama sıcaklığı diyoruz. Burada da bakın bir atmosferle yüz yedi santigrat derecede e, grafik e, Kesişme noktasına gelmiş. O nedenle bu ifade doğrudur. Sıvının bulunduğu ortamdaki kaynama sıcaklığı yüz yedi de, yüz yedi değerinden daha büyük olabilir. Dış basınç eğer bir atmosferden daha büyükse biz bu sıvıya ısı vermeye devam ettiğimizde buhar basıncına, daha yüksek olan buhar basıncına ulaşabilmek için sıvının sıcaklığı da artacaktır. O nedenle kaynama sıcaklığı yüz yedi dereceden büyük olabilir. Bu ifademiz de doğrudur. Sıvının bulunduğu ortamda kaynama sıcaklığı yüz yedi santigrat dereceden daha düşük olamaz. Biz ne demiştik sorunun başında? Dış basınç ya bir atmosferdir ya da bir atmosferden daha büyüktür. Sonuçta dış basınç bir atmosfer olduğunda kaynama noktası yüz yedi olduğuna göre dış basıncımız birden düşük bir değer olamayacağına göre bu ifade de doğrudur ve cevabımız bir, iki, üç E seçeneğidir diyoruz. Evet arkadaşlar, altıncı sorumuz bir bilgi sorusu. Atmosferde bulunan su buharı ve hava ile ilgili hangi ifadeler doğrudur? Havada bulunan su buharına nem denir. Doğru. Sabit sıcaklıkta havanın taşıyabileceği en fazla nem miktarına doygunluk noktası denir. Bu ifade de doğru. Su buharı bulunmayan havaya kuru hava denir. Bu ifademiz de doğru. Cevabımız bir, iki, üç E seçeneğidir. Evet arkadaşlar, yedinci sorumuz. Gerçek ve hissedilen sıcaklıkla ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Belirli bir yükseltide ölçülen sıcaklığa gerçek sıcaklık denir. Doğru bir ifade. Gerçek sıcaklık, rüzgar hızı, güneş etkisi ve nem gibi etkenlerden yararlanarak hissedilen sıcaklık hesaplanır. E, demek ki gerçek, bu ifademiz de doğru. E, yani gerçek sıcaklığı biz e, diğer faktörler nedeniyle e, farklı şekilde hissedebiliyoruz. Rüzgar, güneş ve nem en başta gelen faktörler. Ve bağıl nem düşük ise hissedilen sıcaklık gerçek sıcaklıktan yüksek olur. Bu yanlış bir ifade. Günlük e, yaşantıda mutlaka duymuşsunuzdur. Havada çok nem olduğu zaman e, bunaltıcı bir sıcaklık oluyor e, denilir. O yüzden e, bağıl nem ne kadar düşük ise hissedilen sıcaklık da gerçek sıcaklıktan o kadar düşük oluyor. Yani bağıl nem ile doğru orantılı olarak hissettiğimiz sıcaklık yükseliyor ya da düşüyor. Bu nedenle cevabımız bir ve iki C seçeneğidir. Evet arkadaşlar, sekizinci sorumuzdayız. Ülkemizde kıyı bölgelerden iç bölgelere doğru gidildikçe hissedilen sıcaklık gerçek sıcaklık değerinden düşük olmaya başlar. Bu durumun nedeni hangileri olabilir? Kıyı bölgelerden iç bölgelere gidildikçe e, tabii ki de deniz etkisinden uzaklaşıldığı için nem değişecektir. Yine coğrafi konuma göre ve denizden uzaklığa göre rüzgarın hızı ve güneşin etkisi de değişecektir. O nedenle bu üç faktörün e, hepsi de olabilir. Bu nedenle cevabımız E seçeneği bir, iki ve üçtür.
Evet arkadaşlar, dokuzuncu sorumuzda bize bir tablo verilmiş ve bu tablodaki değerleri dikkate alarak sorumuzu yanıtlayacağız. Yukarıda verilen tabloda gerçek sıcaklık değerleri, bağıl nem ve hissedilen sıcaklık değerleri verilmiştir. Birinci öncülümüze bakıyoruz. Bağıl nemin artması hissedilen sıcaklığı arttırmıştır. Şimdi hemen bakalım. Ee, sıcaklığı aynı olan birinci ve ikinci e, grafik değerlerimizi, tablo değerlerimizi alalım. E, dikkat edecek olursanız gerçek sıcaklık aynı olmasına rağmen bağıl nem azaldığında hissedilen sıcaklık değeri de azalmış. Bu da bize neyi gösteriyor? Bağıl nem ile hissedilen sıcaklık doğru orantılıdır. Gerçek sıcaklık aynı kalmak koşuluyla bağıl nem ne kadar düşükse hissedilen sıcaklık da o kadar düşüktür. O nedenle birinci öncülümüz doğrudur. İkinci öncüle bakalım. Gerçek sıcaklığın artması hissedilen sıcaklığı da arttırmıştır. Şimdi burada gerçek sıcaklığın arttığı ama bağıl nemin de sabit olduğu iki tane değerimize bakalım. Ee, mesela bakın yirmi beşten kırka gerçek sıcaklığımız artmış. Bağıl nem aynı ama hissedilen sıcaklık artmış. O nedenle ikinci öncülümüz de doğrudur diyoruz. Üçüncü öncülümüze bakalım. Gerçek sıcaklığın değişmemesi durumunda hissedilen sıcaklık değişmez. Yine birinci öncüldeki değerlerimize bakacak olursak gerçek sıcaklık aynı olmasına rağmen bağıl nem değiştiğinde hissedilen sıcaklık değerinin de değiştiğini görüyoruz. Demek ki gerçek sıcaklığın değişmemesi ancak bağıl nemin de değişmemesi durumunda hissedilen sıcaklık değerini değiştirmez. O nedenle bu ifademiz yanlıştır. Cevabımız bir ve iki C seçeneğidir. Evet arkadaşlar, onuncu sorumuz. Atmosferdeki su buharının etkileriyle ilgili hangi, verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Birinci öncülde doygunluk noktasına gelen hava daha fazla nem alabilir. Yanlış. Çünkü adı üstünde e, havanın e, alabileceği e, maksimum nem artık onun e, doygunluk noktasına ulaştığını gösterir. Daha fazla artık nem alamaz. Bu nedenle birinci ifade yanlış. İkinci ifadede bağıl nem bir metreküp havanın neme doyma oranı olarak ifade edilebilir. E, bu bir e, tanımlamadır, doğru. Doygunluk noktasına gelen havanın sıcaklığı düştüğünde yağış gerçekleşir. Şimdi, şimdi hava e, maksimum nemi aldığında, yani su buharını aldığında, sıcaklık düştüğünde su buharı yani gaz tanecikleri sıvıya dönüşecektir. Bu da yağış şeklinde kendini gösterecektir. Bu nedenle bu ifademiz de doğru. Cevabımız iki, üç D seçeneğidir diyoruz.
Evet arkadaşlar, on birinci sorumuzdayız. Gerçek sıcaklık değerinin aynı olduğu üç farklı ortamda bağıl nem değerleri verilmiş. Bize bu ortamlarda hissedilen sıcaklıklar arasındaki ilişki soruluyor. Önce unutmayacağımız şey neydi? Bağıl nem arttıkça hissedilen sıcaklık değeri de daima artar. O nedenle bağıl nemin en yüksek olduğu Y ortamında hissedilen sıcaklık en yüksek. E, bağıl nemin en düşük olduğu X ortamında hissedilen sıcaklık en düşük olmalıdır. Bu nedenle cevabımız A seçeneğidir.